Birinci dersimizden merhabalar dostlar. Evet, e, bu kursumuzda neler yapacağız? Öncelikle ondan kısaca bahsedelim, sonra detaylara girelim değerli dostlar. Evet, bu kursumuzda İngilizce konuşmada, günlük hayatta en sık karşımıza çıkan kelime ve yapıları, orta düzeydeki kelime ve yapıları inceleyeceğiz. Günlük hayattan almış olduğumuz cümlelerle bunları yapacağız arkadaşlar. Bu cümleler içerisinde hem cümleleri inceleyeceğiz, hem kelimeleri hem de yapıları inceleyeceğiz değerli dostlar. Peki e, bu incelemelerde sizler nasıl dersi takip etmelisiniz? Öncelikle çok iyi not tutmalısınız arkadaşlar. Konuşmada en önemli mesele doğru bir telaffuzdur. Doğru telaffuzu gerçekleştirmek için çalışma yapmalısınız ki biz burada doğru telaffuz üzerinde özellikle duracağız. Hatta Amerikan İngilizcesi ile İngiliz İngilizcesi arasındaki farklılıklara kadar bu detayları anlatacağız arkadaşlar. Burada bu orta seviyede öğrenmiş olduğunuz e, kelimelere ve bundan sonraki e, kursta da ileri seviye e, kelimeleri de dikkate aldığımızda bu iki kursta öğrenmiş olduğunuz kelimeler artık sizin konuşma İngilizcesi için ihtiyaç duyacağınız orta ve ileri seviyede bu temel kelimeleri e, size öğretmiş olacak bu kurs değerli dostlar. Bunun sonrasında zaten artık sizin yapmanız gereken şey bol bol dinleme yapmak. Öncelikle görerek dinleme yapmak arkadaşlar. Yani bir parçayı düşünün, parçayı göreceksiniz, bu seslendirilecek ve kulaklıkla bunun dinlemelerini yapmak. Birkaç aylık böylesi bir dinleme periyodundan sonrasında da artık konuşma aktivitelerine başlayabileceksiniz değerli dostlar. Konuşma aşamasına bu şekilde geçmek en doğru yöntem arkadaşlar. Çünkü e, en fazla yapmış olduğumuz hatalardan bir tanesi e, bizim özellikle Türkiye'de yapmış olduğumuz hata, yanlış telaffuzlarla e, tam olarak nerede nasıl kullanıldığını, hangi anlamda kullanıldığını kelimelerin bilemeden hemen konuşma aşamasına geçmek istiyoruz. Ama bu mümkün değil. Öncelikle hem gramatikal anlamda altyapımızı sağlamamız lazım, hem de kelime anlamında ve o kelimelerin kullanım anlamlarını da bilmemiz lazım. Bu da önemli. Neden? Çünkü bizim sözlükten baktığımız bir kelimenin yani e, yanında iki nokta üst üste işte yüz yazsa mesela bir e, kelimede, bu yüz acaba hangi yüz yani?
E, Türkçe'de bile yüz kelimesini üç beş tane farklı anlamda kullanabiliyoruz. Bu açıdan bir kelimenin günlük hayatta kullanılan şeklini de öğrenmek çok önemli arkadaşlar. İşte bu kurs size bunları öğretecek. O yüzden bu kursta çok iyi not alıyoruz. Kelimelerin telaffuzuna özellikle dikkat ediyoruz. Kelimelerin anlamlarını kullanıldıkları yerleri çok iyi not alıyoruz ve aynı zamanda her dersin sonunda bulunan e, bir alıştırmamız da var arkadaşlar. Mini bir testimiz de var. O testi yaparak da oradaki kelimeleri biraz daha kalıcı hale getiriyoruz değerli dostlar. Evet, bu kurs dersi bir sefer dinleyip bir kenara bırakacağınız tarzda bir kurs değil. Birçok yerde defalarca, yani minibüste giderken, işte, işte evinizde otururken rahatlıkla açıp defalarca dinleyeceğiniz bir kurs arkadaşlar. Ki böylelikle ancak ve ancak kelimeler kalıcı hale gelir değerli dostlar. Tamam. Evet, bu bilgileri verdikten sonra artık ders içeriğimize geçebiliriz. Derslerimizi genellikle on on beş dakika periyodunda tutuyoruz arkadaşlar. Sıkıcı olmasın, daha uzun dersler daha sıkıcı oluyor. Yani on beşinci dakikadan sonra özellikle dikkatler kaybolabiliyor arkadaşlar. Bu açıdan mümkün olduğu kadar on on beş dakikalık periyotlar şeklinde e, sürdüreceğiz derslerimizi değerli dostlar. Evet. İlk cümlemizden haydi buyurun başlayalım arkadaşlar. Siz de defter, kalem, not alacağınız şeyleri bence bir kenara mutlaka e, ayırın ve e, gördüklerinizi, dinlediklerinizi, not alınması gereken yerleri mutlaka not alarak dersleri dinleyin ve ders bir notu, ders iki notu olmak üzere bunları bir kenara yazın değerli dostlar. Evet, hemen ilk cümlemizden başlıyoruz. <coughs> After fighting for hours, the little girls made an agreement to share their toys. Bakın cümlemize dikkat ederseniz değerli dostlar, after fighting for hours diye bir ifadeyle başlıyor. Şimdi şu kelime, evet hepinizin bildiği kelime, iki tane telaffuzu var bunun. İngiliz İngilizcesinde after diye telaffuz ediliyor. Amerikan İngilizcesinde after diye telaffuz ediliyor. Bu ikisini de duyabilirsiniz değerli dostlar. İkisi de doğrudur. Hangisini kullanacağım diye e, herhangi bir kaygı yaşamanıza gerek yok. İkisi de günlük hayatta anlaşılır, bilinir arkadaşlar. Evet, after fighting for hours. Saatlerce, buradaki for böyle bu C anlamını verecek tarzda kullanılmış. Saatlerce günlük hayatta da biz sıklıkla bunu kullanırız değerli dostlar. Yani her e, günlük hayattaki konuşmalarımızda bu tarzda e, for ifadesini for hours, for years gibi böyle yıllarca, işte e, saatlerce, for days, günlerce gibi kullanabiliriz.
After fighting for hours. Saatlerce kavga ettikten sonra, fight kelimesi arkadaşlar kavga etmek anlamında kullanılır. Savaşmak anlamında da kullanılır. Yani hem askerlerin işte savaş meydanında yaptıkları savaş için de kullanabilirsiniz bu kelimeyi. Hem de e, burada işte kardeşlerin kavgasındaki kavga için de kullanabilirsiniz bu kelimeyi değerli dostlar. Evet, fiil hali yani bunun fight. After fighting for hours, saatlerce kavga ettikten sonra the little girls, küçük kızlar, little girls made an agreement. Evet, make an agreement, anlaşma yapmak demek, anlaşmaya varmak demek arkadaşlar. Burada da made an agreement, geçmişte olduğu için made demiş. Bir anlaşma yaptılar to share their toys. Evet, oyuncaklarını paylaşmak için share ifadesi de e, paylaşmak anlamında kullanılan bir fiil değerli dostlar. Evet, fight, kavga etmek, savaşmak anlamında. Make an agreement ifadesi anlaşma yapmak demek. Yine agree de anlaşmak anlamında kullanılan bir ifade. Yani burada agreed deseydik de olabilirdi arkadaşlar. Ee, bunun isim halidir agreement ifadesi anlaşma anlamında. Yine share ifadesi de paylaşma anlamında kullanılan bir ifade arkadaşlar. Evet, hemen ikinci e, cümlemize şöyle buyurun birlikte bir göz atalım değerli dostlar. İkinci cümlemiz ne diyor bakalım. Diyor ki I had planned to see the doctor today, but I feel so much better that I think I will cancel my visit there. I had planned diye başlamış bakın. Had planned dediği şey arkadaşlar, ben planlamıştım, planını yapmıştım. Plan ifadesi Türkçe'ye de geçmiş, planlamak anlamında günlük hayatta da kullanılan bir ifade. Neyi planlamıştım? Plan to do something şeklinde kullanacaksınız. Yani bir fiil getirecekseniz to verb one şeklinde getireceksiniz. <coughs> I had planned to see the doctor today. Bugün doktoru görmeyi planlamıştım. But I feel, ama hissetmekteyim, hissediyorum. Feel ifadesi hissetmek anlamıyla böyle ing almadan kullanılan bir ifade. I feel günlük hayatta çok sık kullanılan bir ifade arkadaşlar bu. Yani şöyle hissetmekteyim derken kullandığınız bir ifade. Yani I feel you are very busy. Çok meşgul olduğunu hissediyorum gibi bu anlamda kullanılan bir ifade. O hissetmeyi veren, e, duyuyla hissetmeyi veren bir e, ifade e, arkadaşlar.
Eğer bunu e, ing'li fiille kullanırsanız, yani I am feeling şeklinde kullanırsanız bu hissetmek anlamından çıkıyor arkadaşlar. E, bu sefer biraz daha somut hissetmeyi kastediyorsunuz. Yani dokunmak anlamı gibi e, de kullanılıyor arkadaşlar. Bu bilgiyi de mutlaka bir yere not edelim. Yani I am feeling şeklinde kullanıldığında bu anlamsal olarak e, dokunuyorum anlamını bize verir arkadaşlar. Ama I feel ifadesi hissetmek anlamında kullanılan bir ifade. But I feel so much better that. Ama öylesine daha iyi hissediyorum ki, so that ifadesi öylesine ki anlamını bize verecek. Çok sık kullanacağımız bir ifade, cümlelerde göreceksiniz ve sıklıkla da günlük hayatta kullanacağınız bir ifade olacak. Cümlelerde gördükçe de bunun oturduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şu anda öylesine daha iyi hissediyorum ki I think I will cancel my visit there. Sanırım oraya vizitemi, yani ziyaretimi, biz de vizite diyoruz ya, ziyaretimi e, iptal edeceğim. Cancel ifadesi de iptal etmek demektir değerli dostlar. Evet. Diğer cümlemize bir bakalım arkadaşlar. Diğer cümlemiz diyor ki My son is so curious about what I got him for his birthday that he asked me questions about it all day long. Evet, cümleler dediğim gibi günlük hayattan cümleler arkadaşlar. My son, oğlum, is so curious about. Curious about bir şey hakkında meraklı olma anlamını kasteder. Curious, meraklı anlamındadır. Curiosity bunun noun hali, curiosity ise merak anlamındadır. Tamam, merak. Mesela bazen günlük hayatta kullanılır. Just out of curiosity. Mesela böyle bir ifade meraktan demektir arkadaşlar. I am asking just out of curiosity. Sadece meraktan soruyorum. I am asking just out of curiosity. Sadece meraktan soruyorum şeklinde e, bir ifade de var arkadaşlar. Peki cümle ne diyor? Cümle diyor ki My son is so curious. Oğlum öylesine meraklı ki ne hakkında? About what I got him for his birthday. Onun doğum günü için, for burada için anlamında kullanılmış. Bu şekilde de kullanabiliriz. Onun doğum günü için ne aldığım konusunda öylesine meraklı ki, ki şimdi burada that verdi bakın. Öylesineyi so verdi. That'i, e, that ifadesi de burada ki'yi verdi. That he asked me questions. O bana sorular sordu. About it, onun hakkında, yani hediye hakkında sorular sordu. All day long. Bütün gün boyunca sorular sordu diyor değerli dostlar.
Evet. Diğer cümlemize bir bakalım arkadaşlar. Diğer cümlemiz diyor ki It's a strange fact that. Şu garip bir gerçektir ki, strange, garip, fact, gerçek. It's a strange fact that, garip bir gerçektir ki the male seahorse, erkek deniz atı, not the female, dişi değil, erkek deniz atı gives birth, doğum yapar. Evet, give birth doğum yapmak demektir. Strange, garip, tuhaf, fact, gerçek, give birth, e, doğum yapmak anlamında kullanılan bir ifade değerli dostlar. Evet, give birth. T H yan yana geldiğinde biliyorsunuz İngilizce'de peltek okunuyor. Give birth, birth, birth. Evet şeklinde. Evet değerli dostlar, bu dersimiz birazcık daha uzun olabilir diğerlerinden. Çünkü ee, biraz bir açıklama yaptık arkadaşlar. üç beş dakikamız onunla geçti. Diğer cümlemize bir bakalım. Diğer cümlemizde neler var? Evet, next to ifadesi var. Bitişiğinde demek. Neck var, boyun demek. Ve flexible var, esnek anlamında kullanılıyor. Diyor ki the new lamp. Bakın şunun okunuşuna dikkat edin. New, new, new şeklinde. The new lamp. Yani yeni anlamında. Yeni lamba next to my bed. Yatağımın bitişiğindeki, yanındaki yeni lamba has a long neck. Uzun bir boyuna sahip. Şimdi neck normalde insan boynu içinde kullanılabilir. Fakat bu tarzdaki alet edevatın boynu, boyu içinde kullanılabilir. Ee, that is so flexible that. Şimdi <clears throat> öylesine esnek ki diyor bakın burada. So flexible that. Yani öylesine esnek olan bir boyuna, bir boya sahip ki, yani o neck dediği şey boyun olarak o fenerin, ışığın, lambanın boyununu söylüyor. Öylesine esnek olan bir boya sahip ki that, bakın ki it can be moved any way I want. İstediğim her tarafa evet çevrilebiliyor, yönlendirilebiliyor diyor e, değerli dostlar. Evet, next to bitişiğinde dedik. Neck, boyun, hem insan boyunu hem de bu tarzdaki bu lambayı kastederken ki boyun anlamında da kullandık. Yine flexible ifadesi esnek e, e, anlamındadır. Bu da kullanılan bir ifade arkadaşlar. Mesela language is flexible, dil esnektir gibi bir ifade de olabilir değerli dostlar. Evet, diğer cümlemize bir bakalım. If you think there is an odor of gas in your home, you should call the gas company right away.
If you think, eğer düşünüyorsan, neyi düşünüyorsan, there is an odor. Odor koku demektir arkadaşlar. There is an odor of gas. Bir gaz kokusu, bir gaz kokusu olduğunu, var olduğunu düşünüyorsan in your home, evinde, you should call. You should call, aramalısın. Bakın şimdi bunun telaffuzuna dikkat edelim. Should. Aynısı would, could. Onlarda da vardır arkadaşlar. Şuraya hemen onları da yazalım. Zaten bildiğiniz ifadeler arkadaşlar. Bakın bu üç tane ifade de okunurken could, would, should. Yani L sesleri okunmuyor arkadaşlar. Bu önemli bir farklılık. Bunu da bilelim. You should call, aramalısın. Neyi? The gas company. Yani gaz şirketini aramalısın right away. Hemencecik. Türkçedeki hemenceciğin karşılığı hiç vakit kaybetmeden hemencecik. Bunun karşılığı right away arkadaşlar. Ve günlük hayatta en sık kullanılan ifadelerden de bir tanesidir. Right away. Hemencecik. Şimdi. Evet. Geldik diğer cümlemize. Diğer cümlemiz diyor ki To prepare for the difficult test, Jeff decided to stay up all night and study. To prepare, hazırlanmak için. Prepare, hazırlanmak, hazırlamak anlamında bir ifade. For the difficult test, zor teste hazırlanmak için Jeff decided. Jeff karar verdi. Neye? To stay up. Stay up. Kalmaya karar verdi. Stay, kalmak demek bir yerde kalmayı kasteder. Evet. Ama aynı zamanda bu şekilde gece bir işte saat gece ikiye kadar kaldım. Yani o anlamdaki kalmayı da kasteder. Decided to stay up all night. All night. Bakın all day'i görmüştük. All day, all night. Bunlar günlük hayatta sıklıkla kullanılan ifadeler. Tüm gece kalmaya karar verdi ve çalışmaya karar verdi. Prepare, hazırlanmak, hazırlamak. Decide to ardından verb one, bir şey yapmaya karar vermek. Stay, kalmak. All night, all day, tüm gece, tüm gün anlamını veriyor arkadaşlar bize. <clears throat> Evet, küçük bir rahatsızlığımız var arkadaşlar. Kusura bakmayın, birkaç kere öksürdük ama çalışmaya devam. Evet, when my son gets bored, I often suggest.
that he call his friends or go outside. When my son gets bored. Oğlum sıkıldığında, bakın get ifadesinden sonra bir adjective, bir sıfat getirdiğinizde o sıfatı fiilleştirirsiniz. Get'le fiilleştirirsiniz. <clears throat> Zaten get ifadesi İngilizce'de bir joker gibidir. Yani birçok yerde de kullanılır. Bunu da söylemiş olalım değerli dostlar. When my son gets bored. Oğlum sıkıldığında, siz get bored diyebilirsiniz, sıkılmak demek, get fat diyebilirsiniz, şişmanlamak demek, fat şişman ya. Get fat şişmanlamak. Get tired diyebilirsiniz. Bu da yorulmak anlamında kullanılır arkadaşlar. I often suggest, suggest, önermek ve göstermek anlamındadır. Önermek ve göstermek. Kağıt dilinde daha çok göstermek anlamındadır. Yani sınavlarda vesaire karşınıza çıktığınızda göstermek anlamındadır. Fakat konuşma dilinde daha çok önermek anlamıyla kullanılır değerli dostlar. I often suggest that, ben e, sıklıkla şunu öneririm. Ne? He call his friends. Arkadaşlarını çağırmasını. Burada call, bakın çağırmak anlamıyla kullanıldı. Yukarıda geçen call aramak anlamındaydı. Call'un aramak anlamı da var. Bu şekilde çağırmak anlamı da var. He call his friends. Arkadaşları çağırmasını e, ben e, ona öneririm diyor. E, or go outside veya dışarı çıkmasını e, öneririm diyor arkadaşlar. Evet. Suggest ifadesinden sonra böyle e, e, pre, simple present yapıda bir cümle bu tarzda getirdiğimizde s takısı koymuyoruz arkadaşlar. E, bu bir ayrı bir gramer konusu. E, ama bunu bilmeniz yeterli. Suggest ifadesinden sonra böyle s takısı getirmiyoruz. Suggest göstermek, önermek anlamındadır dedik. Bir de bunun noun hali var. Bu da karşımıza çıkar. Genellikle de telaffuzu yanlış yapılır. Doğru telaffuzu suggestion. Suggestion. Evet, doğru telaffuzu bu şekildedir arkadaşlar. Bu da öneri demektir. Öneri anlamında kullanılır. Evet değerli dostlar, notlarınızı aldınız, bir kenara not ettiniz ve bunları bir kenara mutlaka arkadaşlar kaldırınız, koyunuz ve daha sonrasında bu notları tekrar gözden geçiriniz arkadaşlar. Böyle böyle cümleleri inceleye inceleye göreceksiniz günlük hayattaki çok sık kullanılan kelimelere de birçok yönüyle hakim olacağız. Yani bir, kelimenin telaffuzunu bileceğiz. İki, nerede kullanıldığını bileceğiz. Anlamının ne olduğunu bileceğiz. Nasıl kullanıldığını bileceğiz arkadaşlar. Böylelikle konuşma altyapısı için, konuşma altyapısı için en önemli adımı atmış olacağız değerli dostlar diyoruz. Bu dersimiz birazcık uzun oldu, kusura bakmayın. Bundan sonrakiler biraz daha e, kısa olur arkadaşlar. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum değerli dostlar.